Merhaba, tarihin penceresine hoş geldiniz. Bugün, ihtişamlı imparatorlukların zirvesindeki o büyük unvanın ardındaki en sıradan anlara bakacağız. Osmanlı padişahlarının tarihin tozlu sayfalarında kalmış gündelik yaşamlarına, özellikle de uyanış anlarına odaklanacağız. Zihnimizde canlanan büyük savaşlar ve muhteşem tahtlar yerine, güne nasıl başladıklarını, hangi ritüelleri takip ettiklerini ve o ağır sorumluluğun ilk ışıklarla nasıl omuzlarına bindiğini keşfedeceğiz. Bir padişahın uyanışı, çoğumuzun alarm sesiyle başlayan gününden oldukça farklıydı. Sabah namazı vakti, saraydaki hayatın başlangıcıydı. Padişah, genellikle Saray-ı Hümayun'da bulunan özel dairesinde, yani haremin iç kısmında uyurdu. Odanın ışık almasıyla birlikte hizmetliler en ufak bir gürültü yapmamaya özen göstererek padişahın uyanışını beklerlerdi. Padişahın uyanışından sonra ilk adımları dini vecibeleri yerine getirmekti. Namazını kıldıktan sonra özel olarak hazırlanan odada günün ilk ışıklarıyla birlikte tek başına oturur ve gününü planlardı. Bu, onun için bir nevi meditasyon ve konsantrasyon anıydı. Dış dünya henüz hareketlenmemişken imparatorluğun yüküyle yüzleşmeye hazırlanırdı. Bu anlar, onun için stratejik kararların alındığı, zihinsel hazırlıkların yapıldığı, belki de en huzurlu dakikalardı. Padişahın uyanışının ardından özel hizmetlileri, has odalılar devreye girerdi. Onların görevi, padişahın günlük temizliğini ve giyinişini sağlamaktı. Bu, oldukça titizlik gerektiren bir süreçti. Padişah, namazının ardından abdestini tazelerdi. Bu, onun için hem dini bir görev hem de fiziksel olarak güne hazırlanma ritüeliydi. Her gün padişahın giyeceği kıyafetler o günkü programına göre özenle seçilirdi. Sadece kumaş ve renk değil, aynı zamanda mevsim ve iklim koşulları da göz önünde bulundurulurdu. Padişah, törenlere veya özel toplantılara katılacaksa ona göre daha gösterişli kıyafetler hazırlanırdı. Ancak sıradan bir günse daha sade ve rahat kıyafetler tercih edilirdi. Padişahlar güzel kokulara da büyük önem verirlerdi. O dönemde kullanılan misk, amber, gül suyu gibi kokular onların gündelik ritüellerinin bir parçasıydı. Bu sadece hoş kokmak için değil, aynı zamanda bir statü ve zarafet göstergesiydi. Bu hazırlık süreci, padişahın güne sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da hazır olmasını sağlayan önemli bir geçiş evresiydi. Padişah, sabah namazı ve hazırlıklarının ardından günün ilk yemeğini, yani kuşluk kahvaltısını yerdi. Bu kahvaltı bizim bugün anladığımızdan çok farklıydı. Genellikle hafif olurdu ve çeşitlilik mevsimine göre değişirdi. Menüde genellikle bal, kaymak, zeytin, peynir, özel ekmekler ve mevsim meyveleri bulunurdu. Kahvaltı, genellikle padişahın özel dairesinde tek başına veya çok yakın birkaç kişiyle birlikte yenirdi. Bu, onun için günün ilk saatlerini huzur içinde geçirme fırsatıydı. Kahvaltı sırasında padişah, o günkü devlet işleri hakkında kısa bilgilendirmeler alır, ancak genellikle önemli kararlar bu saatte alınmazdı. Bu, daha çok günün başlangıcına dair sakin bir hazırlık evresiydi. Padişahın güne hazırlanmasının ardından devlet işleri resmen başlardı. Eğer o gün Divan-ı Hümayun, Devlet Konseyi toplanacaksa, padişah bu toplantıya hazırlanır ve toplantıyı özel bir kafes arkasından dinlerdi. Bu durum, onun için hem divanın işleyişini gözlemleme hem de gerektiğinde müdahale etme fırsatı sunardı. Padişahın bu görünmez katılımı, divanın kendi kararlarını alırken padişahın iradesini her zaman göz önünde bulundurmasını sağlardı. Öğle yemeği, sabah kahvaltısına göre daha gösterişli ve çeşitliliği bol bir menüden oluşurdu. Genellikle Divan-ı Hümayun'dan sonra veya devlet işlerinin yoğunluğuna göre ayarlanarak yenirdi. Menüde genellikle kuzu ve tavuk etleri, pilavlar, çeşitli sebze yemekleri, çorbalar ve tatlılar bulunurdu. Yemeklerin hazırlanışından sorumlu olanlar, sarayın en yetenekli aşçılarıydı. Her yemek, padişahın sağlığı ve beğenisi göz önünde bulundurularak özenle hazırlanırdı. Padişah, öğle yemeğini de genellikle tek başına yerdi. Bu, onun için bir dinlenme ve zihinsel olarak kendini toparlama fırsatıydı. Kimi zaman bu yemekler sırasında çok yakın ve güvendiği bir vezir veya bir danışman ona eşlik edebilirdi, ancak bu istisnai bir durumdu. Padişahın bu yalnızlığı, karar alma süreçlerindeki bağımsızlığını ve tarafsızlığını korumasının bir yolu olarak da görülebilirdi. Öğle yemeğinin ardından padişah kısa bir süre dinlenirdi. Bu, çoğu zaman bir siesta, öğle uykusu değildi, daha çok bir tefekkür ve rahatlama anıydı.
Kendi özel bahçesinde veya haremin huzurlu bir köşesinde vakit geçirerek günün ikinci yarısına hazırlanırdı. Padişahların sadece birer devlet adamı değil, aynı zamanda sanat ve bilimle iç içe olan entelektüel kişilikler olduğunu biliyor muydunuz? Onların sıradan bir günü bu tür faaliyetlere de ayrılmıştı. Padişahlar, kütüphanelerinde vakit geçirmekten keyif alırlardı. Topkapı Sarayı Kütüphanesi, o dönemin en zengin kütüphanelerinden biriydi. Padişahlar burada tarih, coğrafya, felsefe ve din üzerine kitaplar okurlardı. Bu, onların hem kişisel gelişimlerini sürdürmeleri hem de devlet yönetimi için gerekli bilgileri edinmeleri açısından çok önemliydi. Bazı padişahlar bizzat kendileri sanatla uğraşırdı. Kanuni Sultan Süleyman'ın şiirler yazdığı, 3. Selim'in besteler yaptığı bilinir. Bu tür hobiler, padişahların zihinsel yorgunluklarını atması ve yaratıcılıklarını beslemesi için birer araçtı. Marangozluk, kuyumculuk veya hat sanatı gibi zanaatlarla uğraşan padişahlar da vardı. Padişahlar, öğleden sonra alimler, şairler veya sanatkarlarla bir araya gelerek sohbetler ederlerdi. Bu toplantılar sadece bilgi alışverişi için değil, aynı zamanda farklı düşünceleri dinlemek ve imparatorluğun kültürel nabzını tutmak için de önemliydi. Günün sonu akşam namazı ve akşam yemeğiyle gelirdi. Akşam yemeği de öğle yemeği gibi çeşitli yemeklerden oluşur, ancak daha sakin ve daha az resmi bir ortamda yenirdi. Akşam yemeğinden sonra veya yemek sırasında padişah o gün alınan kararları, yapılan toplantıları ve yaşanan olayları değerlendirirdi. Kimi zaman devlet işleri hakkında fikir alışverişi için çok güvendiği birkaç kişiyle bir araya gelirdi. Akşam saatleri padişahın harem hayatına çekildiği zamanlardı. Bu, onun için sadece dinlenmek değil, aynı zamanda aile fertleriyle vakit geçirmek anlamına geliyordu. Hanımlar, çocuklar ve saray mensuplarıyla birlikte geçirdiği bu saatler, onun için dış dünyanın stresinden uzaklaşma fırsatı sunuyordu. Gündüzün tüm yoğunluğu sona erdiğinde, padişah için artık dinlenme ve özel yaşamına dönme vaktiydi. Ancak bu dinlenme, bir sonraki günün hazırlığından ve imparatorluğun getirdiği sorumluluklardan tamamen uzaklaşmak anlamına gelmiyordu.
Akşam yemeği ve akşam namazının ardından padişah, genellikle çok güvendiği bir danışman veya alimle sohbet ederdi. Bu sohbetler, gün içinde yaşanan önemli olayların daha detaylı değerlendirilmesi, siyasi ve sosyal meseleler üzerine fikir alışverişi yapılması için bir fırsattı. Bu durum, sadece bir sohbetten ibaret değildi, aynı zamanda padişahın farklı bakış açılarını dinlemesini ve kararlarını daha sağlam temellere oturtmasını sağlıyordu. Eğer padişah isterse, bu sohbetlere bazen özel müzik dinletileri de eşlik edebilirdi. Sarayın özel müzisyenleri ud, ney veya kanun gibi enstrümanlarla padişah için huzur verici melodiler çalardı. Bu müzik, onun zihinsel yorgunluğunu atması ve ruhunu dinlendirmesi için önemli bir araçtı. Padişahın uykuya hazırlanışı, tıpkı güne başlaması gibi titizlik ve özel bir düzen içerisinde gerçekleşirdi. Padişahın yatak odası, has oda olarak bilinen, sarayın en güvenli ve korunaklı bölümüydü. Odanın düzenlenmesinden, yatağın hazırlanmasından ve padişahın uykuya çekilmesinden sorumlu olanlar, en güvenilir ve en sadık hizmetkarlar olan has odalılar idi. Padişahın yatağı, rahat ve konforlu olacak şekilde özel olarak tasarlanmıştı. Genellikle ipek veya pamuklu yorgan ve çarşaflar kullanılırdı. Yatağın etrafı, olası tehlikelere karşı bir perde veya tüllerle çevriliydi. Bu sadece bir güvenlik önlemi değil, aynı zamanda kişisel bir mahremiyet alanı da yaratıyordu. Padişahın uykuya dalış anı da tam bir sessizlik ve huzur içinde geçerdi. Sarayın derin sessizliği sadece o ana özgü değildi. Bu, padişahın huzurlu bir uyku çekebilmesi için tüm saray ahalisinin özen gösterdiği bir durumdu. Padişahın uykuya dalmasıyla birlikte bir gün daha sona ererdi. Ancak bu uyku sadece fiziksel bir dinlenme değildi. Bir padişahın rüyaları bile kimi zaman imparatorluğun geleceğiyle ilgili kararlara, endişelere veya umutlara dair işaretler taşıyabilirdi. Güne uyanmak sadece gözlerini açmak değil, aynı zamanda omuzlarındaki büyük yükle yeniden yüzleşmek anlamına geliyordu. Bu nedenle sıradan bir günün sonu bile bir sonraki günün başlangıcının habercisiydi. Peki, gün içerisinde padişahın sıradan bir gününde yapılan rutin kontroller ve alınan tedbirler nelerdi? Güvenlik, şüphesiz sarayın en hassas konularından biriydi. Padişahın güvenliğinden sorumlu olan birim, hasodanın bir parçası olan hasırcılar ve kapıcılardan oluşuyordu.
Bu görevliler, sarayın belirli noktalarında sürekli nöbet tutar ve padişahın bulunduğu alana kimsenin izinsiz girmesine izin vermezdi. Geceleri ise bu güvenlik önlemleri daha da artırılırdı. Saraydaki tüm kapılar kilitlenir, nöbetçi sayıları artırılırdı. Hatta kimi zaman padişahın yatağının etrafına özel olarak koruyucu kalkanlar yerleştirildiği de rivayet edilirdi. Padişahın sağlığı da günlük rutinlerin ayrılmaz bir parçasıydı. Sarayın başhekimi olan hekimbaşı, her gün padişahın sağlık durumunu kontrol eder, nabzını dinler ve yiyeceklerinin sağlıklı olup olmadığını bizzat denetlerdi. Zehirlenme riskine karşı padişahın yemekleri önceden özel görevliler tarafından tadılırdı. Bu, sadece bir güvensizlik göstergesi değil, aynı zamanda o dönemin yaygın tehlikelerinden korunma amacıyla alınan bir önlemdi. Hekimbaşı, aynı zamanda padişahın uyku düzeniyle de ilgilenir, uykusuzluk gibi sorunlar yaşadığında ona özel bitkisel çaylar veya doğal ilaçlar hazırlardı. Padişahın gün içinde yaptığı gezintiler de sıradan bir günün önemli bir parçasıydı. Saray bahçeleri, padişahın en sevdiği dinlenme alanlarından biriydi. Bu bahçeler sadece göz zevkini tatmin etmek için değil, aynı zamanda stratejik bir amaçla da kullanılırdı. Padişah, bahçelerde dolaşırken sadık hizmetkarları ve danışmanlarıyla sohbet eder, devlet meseleleri hakkında bilgi alırdı. Bu tür gayri resmi toplantılar, çoğu zaman resmi divan toplantılarından daha samimi ve verimli geçerdi. Avcılık, bazı padişahlar için önemli bir hobi ve aynı zamanda askeri becerilerini taze tutma aracıydı. Özellikle Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman gibi savaşçı padişahlar avcılığa büyük önem verirdi. Ancak avcılık sıradan bir spor değil, aynı zamanda bir tür diplomasi aracıydı. Yabancı elçiler ve önemli devlet adamları padişahın av partilerine davet edilir, bu vesileyle gayri resmi görüşmeler yapılırdı. Günün sonu gelip de hareme çekildiğinde padişahın hayatı biraz daha farklı bir yöne evrilirdi. Harem, dış dünyadan tamamen izole bir alan olduğu için padişah burada kendisini daha rahat ve güvende hissederdi. Ailesiyle geçirdiği zaman onun için bir tür terapi görevi görüyordu. Çocuklarıyla oyun oynamak, eşleriyle sohbet etmek ve onların dertlerini dinlemek, onun için imparatorluğun yükünden kısa bir süreliğine de olsa uzaklaşma fırsatıydı. Padişahın uykuya dalmasıyla birlikte bir gün daha sona ererdi.
Ancak bu uyku sadece fiziksel bir dinlenme değildi. Bir padişahın rüyaları bile kimi zaman imparatorluğun geleceğiyle ilgili kararlara, endişelere veya umutlara dair işaretler taşıyabilirdi. Güne uyanmak sadece gözlerini açmak değil, aynı zamanda omuzlarındaki büyük yükle yeniden yüzleşmek anlamına geliyordu. Bu nedenle sıradan bir günün sonu bile bir sonraki günün başlangıcının habercisiydi. Böylece padişahların sıradan bir gününün ne kadar düzenli, titizlikle planlanmış ve aynı zamanda ne kadar insani yönleri olduğunu görmüş olduk. O büyük unvanın ve ihtişamın ardında tıpkı bizler gibi dinlenen, öğrenen ve ailesiyle vakit geçiren bir insan vardı. Bir sonraki tarihin penceresinde görüşmek üzere, hoşça kalın.